Ne yapıyorsunuz orada? <laughs> Kerem ne yapıyorsun? Yapma, arabaya gidiyor. Atla hadi oradan. Hoppa.
Hala burası çöküyor.
Çöküyor mu? Karlar yumuşamış. Ne yapıyorsunuz siz? Efendim? Sen bana kar mı atacaksın?
Evet.
At bakalım. <laughs> Sıra bende. Aa, <laughs> kaçtım.
Arkadaşlar burada çok kar var.
Burada çok kar var. Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar
Aa, <laughs> ya tamam.
Hala ben sana değil. Allah desin.
Tamam yeter.
Al yapalım. Kim attı?
Yeter. Atma atma. Bunu siz istediniz. Al işte, al işte, al işte, al işte. <laughs> Şey yapma. İmdat.
Sana gömelim.
Allah.
Ah üşüyorum.
Çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Hiç. Karda kelebek yapalım mı?
Ne?
Kelebek.
Ne kadar?
Kara yatıp.
Yapalım? Evet ya.
Evet. İpek aferin Miray, kalk oradan şimdi. Çekil. Miray'ın kardan kelebeğe kalk. <laughs> Kalk bir. <laughs> Bir dakika. Hep beraber kardan kelebek yapalım mı?
Evet.
Tamam. Kimse kimseye zarar vermeyecek. İlk Miray yapsın. Hadi Miray yap.
Hadi Miray yap.
Yap. Yat oraya. <laughs> Gitmeyin, zarar vermeyin. Tamam kalk Miray.
Tamam ki.
Kalk kalk kalk.
Yapma.
Kalk. Bakayım kardan kelebeğine. Çok güzel bir kardan kelebeği oldu. Başka Kerem'in kelebeğine bakayım. Kalk Kerem. Zarar vermeyin. Kalk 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 kalk.
Olmadı.
Ama geri kalkarken bozdun. Ayşe sen de yapsana.
Ben mi?
Hadi koş. Hadi herkes yere yatsın. Herkes kelebek yapsın. Hadi. <laughs> Kalk, olmadı ki. Sıra bende.
Ay elim dondu.
Tamam sıra bende. Sen de beni çek.
Ben hiç yapmadım bir kere.
Şimdi hiç kimse benim yerime zarar vermesin.
Bir kere ben hiç yapma.
<laughs> Çok güzel.
Ben attım.
O
Video sahibi.
Arkadaşlar.
Ay. Ay düştüm ki. Ay. Burnuma vurdu Emirhan. Bu hiç adaletli olmadı. Ay maaş kalkın para. Olmazsa alışveriş yapamayız gençler. Gel şimdi ben bir kardan kelebek yapacağım. Bak seni kara bastırırım çocuk.
Bir karat.
Emirhan'a saldırın!
Ben
Ama yeter ya, ben kardan adam. Ay çok yoruldum ya.
Halam
Al Efe. Al Efe.
Hala onu ben aslında ne güzel çaldıydı. Onu nerede buldum biliyor musun? Karın altında. Ay.
He, buna ayakları girmiyor.
Gel lan buraya.
Yüzümde Yüzümde patladı.
Kameraman. Gel sen buraya.
Halam
Hala bunu tut kameraman.
Halam
Kameraman at.
Anne kafama atma. Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi ailecek bugün beraber bir karda piknik yapalım dedik. Bayağı şeydi. Eğlendik. Anonsu falan en sona bıraktım. Normalde ilk başta yapmam gerekir. Bulunduğumuz yer Gelesandıra. Bu yazın böyle binlerce insanın gelip gittiği yer. Ama şu anda karlar var ve gerçekten benim boyum <laughs> söylemeyeyim. Benim boyum kadar kar var burada. Yolu açmış şeyler, araçlar. Ama hala normalde burası bir ova benim üzerimde bulunduğum yer. Ama her yer kar, gözümüzün alabildiği. Evler yavaş yavaş açılmaya başlamış. Biz geldik burada çok güzel bir piknik yaptık. Şimdi çocuklar oynuyorlar. <laughs> Kardan kelebek yapayım dedim. Mahvettiler, bu hiç hoş olmadı. Ben size şöyle manzarayı göstereyim. Çok kalabalığız. Bir 15 kişi falan varız. <laughs> Çoluk çocuk herkes toplandık geldik. Aslında kar bu yıl bizim evin oralara da yağdı biliyorsunuz. Daha önce de video paylaşmıştım ama buradaki karı görmek istedik.
Karşıda ağaçlar yeni yeni açılmış ama hala alanda, özellikle ova kısmında çok fazla kar var. Evlerin olduğu yerler yavaş yavaş açılmış. Ama yine de yoldan sadece bir araç geçebilecek şekilde yol açılmış. Çünkü sağda solunda çok fazla kar var. <clears throat> Şu küçük yaramaz şey var ya, şu küçük şey Emirhan. Mahvetti beni. Kelebek yapayım dedim, üstüme kar attı. <laughs> Ama giderken avlandın. <laughs> İpek! Kelebek yapalım mı İpek? Gel kardan kelebek yapalım. Arkadaşlar gerçekten oğlan çocukları ne bileyim bir başka bir ırk yani. Hiç normal değiller. Emirhan, Kerem. Ay çocuğum, o kadar çok çocuk var ki. At bana. İpek, sen bana kar mı atacaksın? İpek. <laughs> Şunun tipine, hele tipine. İpek.
Avladım.
Hala o tipiyle.
Bir de Miray'ı avlayayım mı?
Aa, vurdu. <laughs> Sağlı sollu giriyorlar.
Ayşe onu takip et amca. Bacağı batı veriyor keratan. Elim dondu.
İpek. Sana kar atacağım. İpek'e kar atacağım. Aa, İpek'e kar attım. Ya benim dokunulmazlığım var.
Bana dokunulmazlığı var.
Hadi kelebek yapın.
Hele bir var ama.
Kelebek yap.
Bacını bağlayalım mı?
Yap. Elinden tutup kaldırıvereceğim seni. Kelebek bozulmasın. Ayaklarını ortaya topla. Elini ver bana. Aa! Kalk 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 kalk. Bozma. Çok güzel oldu kelebek.
Ama kafam küçük.
<laughs> Ya Kerem ya. Kerem'e saldırın. <laughs> Öyle değil ya. İnsaflı insaflı.
Hayır, o bana yaptı.
<laughs> Arkadaşlar karın çok güzel bir dokusu var. Böyle güneşte şey olmuş, gevşemiş. Bastığımız yer içine gidiyor. Çok güzel kar topu oynanıyor. Ama kardan adam yapmak istesek biraz zorlanabiliriz. Kardan adam yapalım mı?
Evet.
Hadi kardan adam yapalım.
Olur. Hayır.
Başla. Elleri salla. Hadi böyle böyle yap. Kelebek yap hadi. Yap. Sürt sürt kara sürt. Sürt. Ayşe, İpek'e yardım etsene kelebek yapsın. Bacaklarını da oyna.
Yap öyle.
Kollarını da bastır, kara bastır.
Kollarını da bastır.
Bastır.
<laughs> Bu kolunu da bastır. Gül. Gül. <laughs> Kalk, İpek'i kaldır. Ayşe İpek'i kaldır. Bakayım İpek'in kelebeğine. İpek'in kelebeği çok güzel oldu. Alkış İpek'e.
Biz kardan adam yapmayacak mıydık?
Biz bugün ne yaptık?
Kar oynadık, çok eğlendik.
Kar güzel.
Evet, kara geldik.
Arkadaşlar ama hala kardayız.
Evet, kardayız ama şimdi arabalarımıza binip gideceğiz.
Arkadaşlar keşke gitmeseydik. 1 metre falan kar vardı.
Çok güzel değil mi? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.